Gold kralı kimdir? Sana bir soru soracağım. Türkiye'de ve dünyada Gold kralı kimdir? Bu da nereden çıktı şimdi? Şu an karşımdasın. Futbol topunu aldın. Çıplak bedenine her topu vuruşunda şırrak diye bir ses gelecek. İşte futbolu. Bağırma gel. diye bağırma. Şırrak <laughs> diye bir ses. <laughs> şırrak diye bir ses. Karşıyı tarif ediyorsun geliyor. çünkü. Hmm. Karşı taraftaki anlamıyor. Karşı taraftaki evet. anlamıyor. Ama sen onu ki tarih Dünyadaki bir, bilmem neydi. Onun kralı kim? Düşün. Şu an çıplak. Topu aldım vücuduma bastırdım şırak. Falan böyle kendinden geçiyorsun. Harikasın <laughs> tamam yapıyorum. Şu anda karşındasın. Futbol topunu aldın. Çıplak bedenini. Topu her vuruşunda şırrak diye bir ses gelecek. işte futbolun gol kralını öğreneceksin. Ayak mısın kızım sen? Ah, ta kendisiyim. Siktir git. Amcuk. Mesela burada amcık değil de amcuk deseydim. <laughs> <laughs> Siktir git. Amcuk. Adam yüzüne kapatıp telefonu adam, adam anlamıyor. Ne bahsettiğini bilmiyor. Al buna kodunu Deyip bir de şey yapmıyor. Ben ya ne yapıyorsun? Sana bir şey Türkiye'de ve dünyada gol kralı kimdir? O da nereden çıktı şimdi? Şu, Şu an karşımdayım. Futbol, futbol topunu aldım. aldım. Çıplak, çıplak bedenim. Burada çıplak bedenimi. yani burada. Mütlak çıplak bedeni. Topu ver. <laughs> <Ha>, <arkadaşımda. gülüyor> <laughs> Işır ak diye bir ses gelecek. İşte futbol gol kralı. Ne oluyor yavrum? Yani böyle evet. anladın mı? Evet. Oğlum sen de gidip çekip durma sapık abuk. Çıkıyor. Şu an karşımdasın. <laughs> Futbol topunu aldım. Çıplak belinle topu her vuruşunda şırrak diye bir ses gelecek. İşte topun gol kılığını öğreneceksin. Yani öyle yapabilirim Manyak de. Manyak mı kızım sen? Gol kılığını öğreneceksin. Sonra. Çık gir git abi yok. Bak manyak mısın? anne hani diyor ya. E ben de bir, ta kendisi. Ah ta kendisiyim. <laughs> gerçekten. Yani o sesleri de çıkartabilirim de dublajda işimize yarar mı? Alo ne var sıkıntı Şey de yapalım mı? Şunu yapalım mı? Buradaki ne? normal kişi karşılık görmüyor. Yani sen telefonu karşısına karşıya rol yapıyorsun. Onun için en şu onu tahrik edeceksin ki adam bakar <laughs> gelsin. Telefonla Malzemeyi konuşma. kaldıracak, sertleşecek. Seninle böyle konuşmak, kalp çarpıntılar atacak. Sen de onu tahrik ettiğini zannediyorsun. Aynen. Diye. Ama sen şimdi Maça da meraklısın çünkü senin kız arkadaşın at yarışı oynayan böyle bir manyağın teki. Sayısal Sazmatı'nın e, at yarışı falan oynuyor ya. Evet. Işte zaten şey Sen de oradan vurmaya çalışıyorsun. Aynen. Hiç bakıyorsun top Futbolcular hasta niye onların kıllı bacakları var ya benim diyorsun tahrik ediyor falan. Ama Köpü zaten diyorsun, adam şey. Çıklamışım üstüme bir şey giymedin, donum falan hepsini fora ettim falan hikayesi. Adam zaten fantezi seviyor demek ki. Bak adam üç. Şuradan e, burası kızı, benim o, konuşmam Başka bir adam. Değil adam üç. Adam üç benim konuşmam. Bak adam üç benim konuşmam. Ya burada benim konuşmam bu. Şu konuşmayı yapalım senle. hı. Hmm. Adam için. Adam işte ya, Şiir okumaya çalışıyor. ama Ağzıma şiir de bir boktan bir şey. Yani ne oldu bir? Oku bakalım. Gözlerime baktım. burada zaten adam böyle okusun ki. Çünkü normal adam. okumaya kalsın bu çok saçma sapan. Durağın kaçar sen de konsantresin. Onun için bunu <laughs> okuyacak kişi. gazerime baktım. bahari yaşatır, yaşatı. Saçların Gözlerime başak bağırı. darlası. Bedenin bir yıl, yılan gibi. Yılan gibi kıvrak. Aşkım. Tek sorunum sensizlik. Ah. Fantizlerin hastasıyım bebeğim. Hmm. Seni aynanın önünde çarmıha geldim, ellerine kimi çakmışım. Ya, gerçek mi? Ne? Canın Kim? yanıyor. Canın yanmıyor mu? Zevkin doğruğundasın. Hmm. Sana bir soru. Türkiye'de, Türkiye'de ve dünyada gol kralı kimdir? O da nereden çıktı şimdi? Şu an karşındasın. Futbol topunu aldı. Çıplak bedeninle. Topu her vuruşunda şırrak diye bir ses gelecek. Şimdi futbol golü kim görecek? Gol kralını görecek. Şimdi gol kralını göreceksin. Manyak mısın kızım sen? Ta <laughs> kendisiyim. Çık git. O sırada şaşırmam lazım derdi.